Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizlere yoğurtlu pazı salatası yapacağım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle pazılarımı ince ince doğradım. Doğradıktan sonra soteledim. Fazla suyunu sıktım. Bu şekilde fazla suyunu sıkalım, mutlaka sıkalım. Pazılarımı sıktıktan sonra şimdi kabıma alıyorum. Yalnız kalıp, e, kanalıma abone olmayı, desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda birçok tariflerim var. Göz atarsanız haberdar olursunuz. Pazılarımı şöyle iyice dağıttıktan sonra elimizle iyice da, e, dağıtalım. Çünkü suyunu sıktık. Birbirine yapıştı. Şöyle açalım.
I'm tired of guessing so dumb. You wanna come a little closer? Why are you playing cool? Just tell me what you're gonna do, boy. Take my hands drawn
Burada iki adet havucumu şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ ile birlikte bir miktar da tuz attım. Havuçlarımı iyice soteledim. Böyle beş dakika yakın havuçlarımı soteledim. Şimdi havuçlarımı da pazıların içine ilave edeceğim. Burada bir diş büyük, e, büyük diş sarımsağımı ilave edeceğim.
'Cause you know I am fire. I got a feeling, oh, don't you wanna come a little closer?
Şöyle bir miktar da tuz.
Those lips in your eyes, I'll trade it with mine.
Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumu ilave ediyorum.
I'm tired of guessing so dumb. You wanna come a little closer?
Şöyle yoğurdun koyu tarafından olursa daha e, iyi olur.
We'll live and talk, we'll scream and shout throughout the night. 'Cause you know I am fire. I got a feeling.
Şöyle bir karıştıralım. Yoğurdun kıvamına bir bakalım.
Wanna come a little closer?
Pazı salatasını mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten nefis bir salata.
Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. It's now
Misafirleriniz gelince yapabileceğiniz şahane bir salata.
Can't tell what is wrong or right. This feeling I have inside. Stop trying to fight it. You wanna come a little closer? No doubt and you can't deny.
Evet arkadaşlar, şimdi altı yemek kaşığı yoğurdu ilave ettim. Karıştırdım iyice. Servise geçelim.
Evet arkadaşlar, servise aldım. Şöyle üzerini düzleyelim. Yalnız pazının saplarını kullanmıyoruz. Sadece yapraklarını ince ince doğrayalım. So-, soteleyelim, e, tavada az bir suyla. Sonra fazla suyunu süzdükten sonra suyunu sıkalım.
See the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb.
Şöyle üzerine
'Cause you know I am the fire.
pul biberle, e, biraz yağı ısıttım. Şöyle üzerine gezdiriyorum.
Relay, relay, relay. Be may, be may. Those lips in your eyes, I'll trade it with mine. Is now
Evet arkadaşlar, şahane pazı salatam servise hazır. Gerçekten çok lezzetli bir salata. Denemeniz gerekiyor bu salatayı. Mutlaka deneyin. Yorumlarda da bana yazmadan geçmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
You better hurry up. Mm-hmm. You try to hide it, and you've gotten curious.